Ban kaldırma talepleri bakayım bir. E reklamdan ban yemişsin oğlum sen yani. Burayı nereden açtım ya? E orada nickin yok ki. Donate atmışsın sen, nickin yok. Hacı dayı. Hacı dayı. Chat o kadar hızlı ki amanı yolunu orospu Kemal. Bir daha yapmayacağım, affedin ama yazmadan da duramıyorum pleplere zaten. Açık olmuyor çoğu zaman chat ama hatamı anladım, modlara helal olsun. Heh, Kayısilent. Ananı sikeyim, Siri açıldı. Askere gittin mi? Ben okeyim. Allah Allah, bizimkiler de tam tersi. Orospular direkt para emme odaklı. Ne oldu lan Enes? Yanlış mı anladın? He, orospu direkt ban sebebi. He Enes, o paylaştığın şeyi de yapsana bir. Özelcim çok teşekkürler. Bir bin daha gönderip çok seviyorum la siz demiş. Doğru doğru. Şu ee, şeyi yaptın mı? Kurallar. Ha. Arkadaşlar bak, ünlem kurallar yazınca ee, geliyor artık. Her şeyin artık bilinebilmesi için ve kuralların belli olması için, yani diyorlar ya ya moderatörler keyfi atıyor falan diyorlar ya, bizim moderatörler burası üzerinden atıyor arkadaşlar. Burada her şeyi görebilirsiniz. Yani herhangi bir kişiye de ayrımcılık olmasın diye bunu tam düzenli hale getirdiler ve kendileri de sizle paylaştı. Anladınız mı? Burada bak bir, iki, üç hani on dakika bilmem ne on dört gün tamamen ban diyor. Bak herhangi bir şahsa karşı orospu veya benzeri kelime kullanımında ban diyor. Anladın mı?
Ne oldu? Ben yine laf yedim.
Burada bak. Burada ise ayrıca uygunsuz bulunan herhangi bir yorum tarafınca en uygun şekilde cezalandıracaktır.
Bir olayla uğraşıyorum.
Burada uygulanan ceza işlemleri e, genel durumlara göre belirlenmiştir. Özel durumlarda bunlardan farklı ceza işlemi uygulanabilir. Uygulanan işlemin haksız olduğunu düşünüyorsanız bunu belirterek kendine şikayet edebilirsiniz. Yapılan yaptırım haklı bulunursa ve kötü bir niyet tespit edilirse uygulanan işlem arttırılabilir demiş bak. Bak.
Ha, orada yani keyfime göre banlayabilirim de yazıyor yani.
Aa! <laughs> Toplu af daha yeni yaptık oğlum. Toplu afı yeni yaptık daha. Kayısilent. Ee, açıyorum senin bana.
Ne olay bu arada? Ben görmedim.
Bir laf atıldı da chatten.
Şey lan top toplu şey toplu af yapalım dedi de toplu af yaptık ki zaten. Ee, ama kişiye şahsa şahsa şey yapma yani.
Ya yok, chatten bana bir sövdüler de.
Şahsa direkt öyle bir şey yazmayın. Hani genel olay örgüsü falan yine okey böyle ya da hani falan olunca yine tamam da orada yazıyor işte ya, ünlem kurallar işte orada yazıyor baba. Ya ne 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 istiyorsun Siri ne? Vallahi fırlatacağım şu telefonu ya. Sen banlanmışsın gibi bir şey yaptı da Kemal abi ondan. Anlamadım ki ne yaptım Enes. Sikerim sen belanı ha.
Ne olacak abi, alıştık artık ya.
Ee, pleplere saygınız olsun piçler diyor. Ya çok kızmışlardı, fazla tepki vermişim, sorry. Era etikette orospu. Ya oğlum niye niye adam Ozan yazıyorsunuz? Açmaz şimdi adam. Bak. Orospu yazmış şey. Orospu da hit bir kelimeymiş ha. Kral James kapa çeneni orospu. Gerçekten makarasına yazdı. <laughs> Bu ne oğlum, bu orospu hit kelime bu.
Fuck my life.
Fuck my life yani şu an gerçekten. Anan sikim demiş. Bu sensin orospu. Bu kuzinin biliyorsunuz değil mi? Bu kuzi. Korku oyunu gelsin. Fazla bir orospu çocuğu aç artık. Orospu çocuğu demedim. Amına koyayım. Oros diye bir şehir var, yanlış anlaşıldım. Orospu çocuğu. Ya sen var ya Mehmet Akif. Allah belanı versin, şu beyni okula mokula bir şey harcasan sen şu an korona aşısını bulmuş, üretmiş, Türkiye'de çıkartmıştın ya çok. Hoş Kemal. Ben yiyeceğim mi diye denedim, başka niyetim yok. Yedin. Ne ki bu niyet, ne alaka oğlum bu? Sen orospu oldun. Hak etmişim ama bari süreli banlasaydınız Kemal. Bunu yayında okursa da okuzun taşaklar. <laughs> Oğlum. Oğlum niye bak? Bot atma hoş yazmış ya o da. Bak bak bak. Şinanan yavrum şina. Abi chatte beste söylüyordum, banlandım ve toksik bir durum yok sanırım. Kusura bakma, futbol dostluk, futbol kardeşlik. Her şeyin üstüne çekelim bir sünger. Ama son kez. Niye neyi dedin ki oğlum sen? Pringles Pringles Şinanay yavrum Şinanay Oros. Ya Allah belanı vermesin oğlum. Bu ne bu ya? Pasif oynamayan orospu çocuğu mu?
Ulan orospu aç artık.
Oynarsan açarız ama.
Aç diyor artık yayını orospu diyor, görüyor musun? Kes lan orospu Kemal. Abi ananı sövenler var, ben anlamıyorum, benim anlıyorsun. Şakasına dedim, ben üç yıldır izliyorum, açar mısın? Allah Allah. Oğlum orospuyla fanatiklikten yenmiş lan. Vallahi diyorum ha. Taleplere bakıyorum. Oy orospu. Lütfen kaldır ve kuzuyu öldürdün, onun için yazdım. Orospu çocuğu. Abi size hatan farkında özür dilerim yayın. Biz bir ailesiz. Harbiden diyorum var ya, Kuzi bir gençliği banlatmış ya, öyle söyleyeyim size. Kuzi geldikten sonra bu <laughs> harbiden. Dur bakayım bir server yazayım ne oluyor diye. Arkadaşlar S A server ne zaman açılır? Oynayacağım da. İzin varsa.
Linç yemeyeceğim mi ben yani?
<laughs> beş T L diyor.
Ben linç yiyeceğim diye geldim.
Ne linci lan?
Ne bileyim chatte bir iki kişi sövdü, ben dedim ne oluyor?
He sen bir linç özledin amına koyayım.
Aynen ben o yüzden geldim.
<laughs> Yo valla bugün senin cezanı kestik, böyle havada bırakacağız seni. <laughs> Enes kalp atın da uyuyamazsın pezevenk bu gece.
E sen bana böyle yapıyorsun, bir şey diyeceğim chat.
Allah aşkına.
Outlast çıktı, ikisi çıktı. Bunu oynatın tamam mı? Her yayın spamlayın. Banlamayacağım amına koyayım.
Google'un bir Google'un bir yazdığına baksanıza. Diyorum ki izin varsa bir oyun oynayacağım da diyorum, tamam mı? Google'un yazdığına bak. yedi yüz bin I P vuruyor Kemal, saldırı altındayız. Sayfayı beğensene Kemal, her beğeni bir tokat M N T'ye. <laughs> Yazın. Aslasın be Google. Tam avel ya. <laughs> Ya ben niye ben de böyle oluyor? Mesela oyun oynayayım dedim şimdi. Şimdi mesela server gitti. Yani bu server üç gündür açık. Herkes her şeyi kastı oynadı. Oyuna ilk girdiğimde de gitti. Bir saat oynadım, onda da şey gitti. Bu ne böyle ya? Outlast iki ne oğlum ya? Outlast iki yazıyorlar Enes.
Oyun abi güzel aksiyon oyunu, macera, hikayeli. Jumpscare yok bu arada.
Ya aman koyayım, korku oyununun şeyi değil mi o Outlast?
Yok yok, yeni değiştirmişler şeyi, kategoriyi.
Ya sikerim ben anamı. Bakıyorum.
Gerilim belki yani ama şey yok dediğim gibi jump scare falan.
Oğlum bir durun amına koyayım. Akşam akşam germeyin insanı ya. Türkçe değil ki bu oyun. Ben oynayamam bunu.
O zaman Erzurum bir anda.
<laughs> Lan Türkiye bunun Türkçe yok. Adam direkt Türk, Türk yapımı. Söz mü vermiştim? Ya bu dilimin ayarını sikeyim zaten ben ya. Allah Allah. Lan bunu ne zaman söz verdim ben? Baba duramıyorum böyle bir şey söz veriyorum ya bir. Türkçe yamam var. Yalan söylemeyin.
Yaparız.
Harbi var mı lan? Yama varmış. Yüzde yüz mü arkadaşlar? <laughs> Nerede lan yama var mı? Enes baksana.
Bakayım.
Galiba kusacağım. Tamam ama şey açılırken ha. Server açılınca geçerim bak server'a. Ferit oynadı var mı? Var yüzde yüz hem de. Tamam şunu indirip bana atsana ya yamasını. İndiriyorum indiriyorum. Üf. Kim bunu hatırlattı yine bu chatten? Bu chat'e sözü veriyorsun. Bu sağ.
Duymamış ya bir de beni.
Sen mi dedin lan?
<laughs> Sen beni öyle boşluğa bırakırsan.
Ya senin amına koyayım ya. Baba strese sıkıntıya niye gireceğiz oğlum gece gece şimdi ya? Hacı dayı. Dur indiriyorum bir yandan şu şeyi indirip atsana bana Enes.
Neyi? Hemen.
Arkadaşlar Steam çöktü. Amanı sikim düzeldi. E çök sen de çöksene o zaman. Çök sen de o zaman. Allah Allah ya. O çöküyor bu çöküyor yayın açıyorum çöküyor. Bunu yani istemiyorum bu mu çökmüyor şimdi? Çök bakalım. Bak şimdi sıkıntıya girdim ben ya. Dur altıma işemeyeyim diye ben bir tuvalete gidip geleyim olmazsa. Valla şu an korku morku dediğinizde birden şişim falan da geldi. Düşün yani. Hemen bir şu inene kadar bir mola. Minik mola. Ondan sonra geçiyoruz o zaman tamam.
Işıkları kapa.
Tamam o zaman chat soru cevap ya.
O, o zaman soru cevap zamanı. Ee, Enes, Türkçe yamayı bir şey yapsana.
Efendim.
Türkçe yamayı indir bana at. O yüzde yüz Türkçe yama yazıyor ya.
Tamam.
Onu indir şey yap. Işık kapa, ışık kapa, ışık kapa. Işığı kapatırsan dildomu kullanırım bak ama. <laughs> Karanlıkta bak hiç kimse göremez diye. Takılın geliyorum ya.
Bir uzaklaşsın da.
Size bir tane müzik, müzik açayım mı size bir tane?
Öyle.